Konya Teknik Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü öğrencisi Hasan Bıçakçı. Lisans bitirme projesi Görselleştirilmiş Ultrasonik Radar. Proje danışmanı Doçent Doktor Rahime Ceylan. Bu projede bir alanda bulunan cisimlerin ultrasonik sensörle taranması, kablosuz olarak bilgisayar ve akıllı telefon üzerinden aracın kontrol edilip iki boyutlu radar grafiğinin görüntülenmesi amaçlanmıştır. Projede Arduino Mega, Bluetooth modülü, ultrasonik sensör, servo motor, motor sürücü, araba platformu kullanılmıştır. Yazılım tarafında bilgisayar için Processing Java modu, telefon için Processing Android modu kullanılmıştır. Bilgisayardan kontrol için Arduino kısmında aracın hareketleri, radar açı ve uzaklık bilgisinin iletişimi ile ilgili kodlar bulunmaktadır. Şimdi bilgisayardan kontrol için Processing Java modunda yazdığımız kodu çalıştırdığımız zaman karşımıza yedi yüz çarpı yedi yüz bir pencere çıkıyor. Çıkan pencerede arabanın uzaktan kontrolü için ileri, geri, sağ, sol tuşları bulunmaktadır. Durdur tuşu hem aracın hareketini hem de radarın taramasını durdurmaktadır. Radarın çalışması için bir de başlat tuşu bulunmaktadır. Radarda yirmi santimden daha yakın cisimler kırmızı renkte, yirmi ile kırk santim arası cisimler mavi renkte taranmaktadır. kırk santim üzeri uzunluklar radarda gözükmemektedir. Telefondan kontrol için Arduino kısmında genel olarak kodlar aynı kalmıştır. Sadece iletişimle ilgili olan kodlar değiştirilmiştir. Telefondan kontrol için Processing kısmında butonları oluşturmak için Control P beş kütüphanesi, Bluetooth iletişimini kurmak için Cat I kütüphanesi kullanıldı. Kod kısmında butonlar ve iletişim kodları değiştirildi. Program çalıştırılıp bir U S B kablo yardımıyla uygulama telefona yüklenildi. Uygulama ilk çalıştığı zaman karşımıza çıkan Bluetooth modülü seçilip kullanıcı arayüzüne geçilir. Kullanıcı arayüzünde butonlar ve radar bulunur. Videonun devamında radar grafiği bulunmaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.